İstanbul'dan iyi akşamlar. Hobby Voleybol Sokak Hayvanları Farkındalığı Premium Ligi'nde 4. hafta maçında az önce biten maçta Bambam Volleybuls'u 3-1 ile geçerek ilk galibiyetini aldık. <laughs> Erdem'in yüzler gülüyor. <laughs> Ama gerçi Volleybuls'ta ilk setini aldığı için Tuğrul'un da yüzü, <laughs> Ayaz'ın da yüzü gülüyor. Evet Ayaz, bugün harika oynadın ama sayılar maçı çevirmeye yetmedi. Neler söylemek istersin?
Biz yeni bir takımız ve ancak koordine olabiliyoruz. Hatta birbirimize alışıyoruz. İlk turnuvamız. Umarım önümüzdeki turnuvalarda daha iyi oynayacağız. Tribün desteğimiz utandırıyoruz <laughs> ancak gelecek maçlarda halledeceğiz. Tebrik ederim karşı takımı da.
İnşallah başarılar. Teşekkürler. Evet Erdem, harikaydın bugün. Hem takımının da MVP'siydin bugün. Ve ilk galibiyet, neler söylemek istersin?
Güzel maç. Takımda eksiklerimiz vardı ama takımı toparlayabildik. Gene de ufak tefek eksiklerimiz var ama bizim de ilk galibiyetimiz. İlk dörde girmeyi çok istiyoruz. İnşallah önümüzdeki maçları da alıp gruptan çıkmayı hedefliyoruz.
İnşallah başarılar.
Güzel maçtı. Sağ olun, teşekkürler.
Kalan maçlarda başarılar. Teşekkürler.